Evet, <clears throat> değerli <clears throat> Art TV izleyenleri. Bugün 23 Mayıs 2022 Pazartesi. Yine gündemi analiz etmeye devam edeceğiz. Bu arada bakkala gidip alışveriş ettim. Bir de gazete aldım. Cumhuriyet Gazetesi aldım. Dolayısıyla şimdi analiz konusu edinebileceğimiz haberlerini <clears throat> yorumlayabileceğimiz bir gazetemiz daha oldu. Şimdi Cumhuriyet'in 35.289 numaralı sayısı Cumhuriyet'in 98. yılında, fiyatı 3,5 TL diyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 10 TL, 3 misli. Niye öyle oluyor? Şimdi 3,5 TL 10 TL. Neyse, belki Kıbrıslar daha zengindir. Dolayısıyla <laughs> onların 10 TL'ye vermesi hakkaniyete uygun olabilir. Bu nakliye masrafıyla alakalı bir şey mi acaba? Kıbrıs'a navlunu nakletmek masraflı bir iş olduğu için orada basılmayan bir şeyi buradan nakletmenin maliyeti mi acaba? Şimdi Cumhuriyet'in ilk sayfasına bakalım. CHP'nin Maltepe'de yaptığı mitingin haberi var. CHP sahaya kalabalık indi diyor. Onun hemen altında Meral Akşener'in meydan okuması. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği TMMOB'un iktidar başarısızlığını örtmeye çalışıyor.
Gezi davasında verilen kararları protesto etmek için dün İstanbul Kadıköy İskele Meydanı'nda buluşanlar Gezi'ye, emeğimize ve mesleğimize sahip çıkıyoruz dedi. Şimdi bu kamu ihaleleriyle ilgili skandal üstüne skandal yorumuyla verilmiş haberler. Kamu ihaleleri. Şimdi ilginçtir. Kamu ihalesinin skandal üstüne skandal bir tarzda bağlandığı haberinin sağında AKP etkinliği dönüşü kaza diye otobüsün devrildiği ve 3 kişinin öldüğü, 41 kişinin yaralandığı haber basılmış. Şimdi sanki sezdirmek suretiyle böyle bir yolsuzluğun cezası böyle çıkar denilmek isteniyor. Şimdi niçin o haberle bu haber yan yana basılmış? Şimdi AKP etkinliği dönüşü kaza diyor. Bu kazanın bu ihaleyle bir alakası olmayabilir ama şuur altına sanki öyle bir mesaj veriyor. Devrilmiş bir otobüs Niğde'de kazaya uğramış. AKP'nin Adana'da tertip ettiği gençlik programından dönen Konya Selçuk Üniversitesi öğrencilerini taşıyan otobüs Niğde'de devrilmiş. Kazanın sürücünün uyuması nedeniyle meydana geldiği açıklanırken 3 kişi öldü, 41 kişi yaralandı. Siyasiler kazada yaşamını yitirenler için taziye mesajı yayınladı. Yaşamını yitirenlerin yakınları ve bazı öğrenciler etkinliğe festival diyerek davet edildiklerini söyledi. Şimdi festival karnavala dönüşmüş demek ki. Şimdi burada da fevkalade bir ima öbeği var. Hatta bir ima kümesi var burada. Şimdi AKP'liler solda bu yolsuzlukları yaparken iddia öyle. Kamu ihalesinde yolsuzluk yapılırken sağında işte bunun ibreti alem neticesi böyledir diyerek, ya bunun sonu böyle olur diyerek, acaba öyle mi olur yoksa öyle olmaz mı? Şimdi ama öyle bir tertip edilmiş ki sayfanın mizanpajı, Bunun cezası öyle gelir diyerek sanki. Şimdi ilginçtir. İki tane kırmızı nokta var orada. Rengine kadar ayrıntı verildi diyor. İhaleyle alınacak taşıtlar hususunda rengine kadar ayrıntı verildi. Şimdi onu kırmızı noktayla yazmış. Erotik şeylerde olduğu gibi kırmızı nokta. Rengine kadar ayrıntı verildi. Kırmızı nokta. Bir kırmızı nokta şurada. Festival diye gitmişler. Festival diye gitmişler ama karnaval çıkmış. Şimdi bakınız o ikisi arasında böyle bir subliminal, kırmızı noktalı adeta erotik filmlerin alameti farikasıyla bir münasebet kurulmuş ve şuur altına o mesaj veriliyor. Şimdi ihalede yolsuzluk yapanın takdiri ilahide cezası öyle olur. Öyle mi olur acaba? Ben buna pek inanmadım ama burada subliminal bir mesajın verildiği aşikar. Şimdi takdir ilahi vardır da biz onun illa öyle işleyeceğini nereden biliyoruz? Belki de öyle işlemez. Yani ilahi adalet öyle mi işler acaba? Şimdi meseleyi o kadar basitleştirmişler ki kitlesel şuurdaki gıdıklanmayı düşünerek o kadar basitleştirmişler ki iki tane kırmızı nokta, birinde otobüs devrilmiş. Şimdi arabayı devirmişler Türkçesi ve festival denilerek davet edilmişler ama karnaval çıkmış. Şimdi şöyle bir mesaj da var. Şimdi bunların bilhassa gençleri dindar mindar geçiniyor ama bunlar hakiki dindar değildir. Bunlar alemcidir. Şimdi bir alt mesaj da öyle. Şimdi bunlar bu işin ticaretini yapıyorlar. Ama hakiki dindar değiller. Hatta fevkalade hedonistler, hatta alemciler. Şimdi buradan biz bu mesajı da okuyoruz. Şimdi haberin mizampajı ve mesajları metni okumadan bile anlaşılıyor. Yani uygun bir ön yargıyla, ön yargı anahtarıyla bu haberi çevirdiğimizde şifrelerini anlıyoruz. Şimdi 3. sayfada AKP programı dönüşü kaza.
Adana'da düzenlenen AKP'nin gençlik programından dönen Konya Selçuk Üniversitesi öğrencilerini taşıyan otobüs Niğde'de kontrolden çıkarak şarampole devrildi. Kazada 3 kişi yaşamını yitirdi, 41 kişi yaralandı. Kazanın ardından sosyal medyada paylaşımda bulunan bir kullanıcı ise yeğenim de buraya Giresun'dan istemeye istemeye gitti. Ama mecbursun demişler. Yorumunu yaparak tepki gösterdi. Festivale katılacağını düşünerek otobüsle Adana'ya gittiklerini söyleyen üniversite öğrencisi R.D. Cumhuriyet.com.tr'ye konuştu. Üniversitede R.D. bir arkadaşının Gençlik Festivali var. Adana'ya konsere geziye gidecek. Sen de gelir misin? Çağrısı üzerine etkinliğe katılmayı kabul ettiğini belirtti. R.D. Otogarda 3 saat rezil olduk. Sonra otobüste değil 13 minibüste gittik. Koca bir pişmanlıktı diye konuştu. Siyasilerden taziye mesajı. Siyasiler kazayla ilgili başsağlığı dileklerini iletti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu sosyal medya hesabından taziye mesajlarını yayınladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise kazanın şoförün uyumasından kaynaklandığını söyledi. Gençlik Festivali'nde yan baktın kavgası. Karabük Yeniçayır Çamlık sahasında organize edilen ve binlerce gencin katıldığı Gençlik Festivali'nde ortalık karıştı. Gençler arasında yan bakma ve taciz iddiası üzerine kavga çıktı. Kavgayı polis ekipleri güçlükle önlerken gözaltına alınan kişiler karakolda ifade alındıktan sonra serbest bırakıldı. Festival kapsamında etkinlikler kaldığı yerden devam ederken Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi yanındaki alanda verilen konserin ses seviyesi mahalle sakinlerini rahatsız etti. Şikayetler artınca etkinlik sonlandırıldı. Gelen gençler organizasyonu yapanlara tepki gösterdi. Bu arada arbede halindeki bir grup genç gösterilmiş burada. Şimdi bu nedir? Bu da aslında buradaki kazayla neticelenmiş bir tertibin bir kaziyesi aslında. Kaziyeyi de Altına yazmışlar. Şimdi öyle bir mizanpaj var ki haberin tafsilatını okuduğumuzda haberin kaziyesi de altına yazılmış. Ama kıssadan hisse veriliyor herhalde. Yani siz bu millet diyelim. Bu millet işte siz busunuz. Siz daha iyisini hak etmiyorsunuz mesajı veriliyor. Peki şimdi bu millet daha iyisini hak etmiyorsa o zaman iktidar değişikliği samimi olarak arzu ediliyor olabilir mi? Şimdi o bir çelişki değil mi? Şimdi eğer bu millet daha iyisini hak etmiyorsa niçin bir iktidar değişikliği ve seçim arayışı olsun? Şimdi böyle bir iktidar iddiası var. Geliyoruz iddiası var. Şimdi geliyoruz derken bu millet daha iyisine layıktır iddiasıyla gelinir. Eğer verilen mesaj siz zaten busunuz, daha iyisine layık değilsiniz diye bir kabul varsa o zaman niçin iktidar değişimi talep ediliyor? Şimdi burada bir çelişki yok mu?